Merhaba arkadaşlar. Bugün tam sayılarda toplama yapacağız. Öncelikle aynı işaretli tam sayıları toplayacağız. Bu aslında eski bilgilerinize dayanıyor arkadaşlar. Artı iki artı artı üç diyor. Bu bildiğiniz ikidir. Artı iki. Normalde biz işte iki kilo elma almak istiyorum dediğimiz zaman artı iki kilo elma de demeyiz hiçbir zaman ama bu zaten artı iki anlamına geliyor. Yani artı iki ya da artı üç gördüğünüzde, yani sayıların önünde artı gördüğünüzde şaşırmayın. Bu bildiğiniz iki ve üç. iki artı üçten cevabımız beş, yani ya veya artı beş. Geldim. Artı beş artı artı dört artı dokuz veya dokuz arkadaşlar. Aynı şey. Buraya geldim. sekiz artı on birden cevabınız on dokuz veya artı on dokuz. Evet, şimdi arkadaşlar bugüne kadar görmediğiniz, henüz yeni tanıştığınız negatif tam sayılarla toplama işlemi yapacağız. Burada daha anlaşılır olması için arkadaşlar modelleme yöntemiyle bir anlatmayı deneyeceğim. Şimdi eksi iki görüyorsunuz burada. iki tane negatif pul koyuyorum. Bu eksi ikiye eşit. Eksi üç için ise üç tane arkadaşlar negatif pul koyuyorum. iki negatif pulum vardı. üç tane daha geldi. Kaç negatif pulum olur? beş negatif pul. beş negatif pulu da eksi beş ile ifade edebilirim. Nasıl ki az önce artı iki ile artı üçü topladığımda artı beş bulduysam, eksi iki ile eksi üçü topladığımda da eksi beş buluyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yalnızca işaretler değişti. Buraya geldim. Burada arkadaşlar ikisi de negatif yine. Eksi işaretimi koyuyorum. beş ile dördü düşünüyorum. Topladığımda eksi dokuz. Burada eksi sekiz görüyorum ve eksi on bir. İşaretler aynıysa toplamada da sonuçta işaret değişmez. Yani eksi eksi ile toplanıyorsa sonucum eksi. Yani negatif olur. Eksi sekiz, eksi on bir daha, eksi on dokuz geldi arkadaşlar. Evet, bu konudaki son örneğimiz eksi, eksi on iki artı eksi otuz. Arkadaşlar yine ikisi de negatif. İkisi de negatifse eksi işaretimi koyuyorum. on iki, otuz daha eksi kırk iki geliyor arkadaşlar. Burada eğer ki bu artı on iki ve artı otuz olsaydı artı kırk iki geldiğini hepimiz biliyoruz. Burada eksi on iki ve eksi otuzum var. Eksi kırk iki geliyor. Görüşmek dileğiyle.